Enteres gelebilir mi buraya derken biri daha girdi içeri. Bir saniye. Yavru. Bizim düklerle lan. Gel gel. Şöyle bir. Merhaba canlar, yeni Battle Pass sezonundan herkese merhaba. Bu Battle Pass sezonunu kısaca özetleyecek olursak Battle Pass sezonu çok şık bir sezon olmuş diyebilirim. Başlıyoruz mağarayla. Savaş tanrıçası gayet şık, güzel bir karakter. Buna özel bile hatta çanta çıkarmışlar. Sadece onunla kombine edilebilir. Hemen 12. seviyemizdeki motosiklet tutununa bakıyoruz. Kadınlar için yine çok güzel, çok şık, renkleri çok uyumlu, sıra dışı güzel bir karakter sunmuşlar. 15. seviyede ise şu an mağaraya çok yakışan bir çanta yapmışlar. Bunu özel tasarım diyebilirim. Bu geri kalanlar istediğiniz gibi kombine edebilirsiniz. Red RPD'nin gayet sıra dışı güçlü olmuş. Biliyorsunuz ki Echo diye yeni bir silah geldi. Bu silahta çok güzel şeyler yapabilecektir diye tahmin ediyoruz. LK24 zaten çok güzel hazırlanmış. 31 bunlara geçiyorum. Tek sevmediğim karakter savaş biletinde bu Battle Pass sezonunda bol bol karakter verilmiş. Buna hiçbir lafımız yok ama Makarov biraz şerefsiz bir karakterdi. Önceden kod dünyasından bileceğiniz üzere çok sevilen bir karakter değildi. Tek bunu sevmedik. Ve XPR'ye bakıyoruz. Zaten çok değişik bir tasarım yapmışlar. Bunlara geçiyorum ve en beğendiklerime geliyorum. Kaldı ki Echo için muhteşem bir tasarım yapmışlar. Savaş bileti alırsanız eğer ve Echo silahını da kullanmaya başlarsanız eğer gerçekten muhteşem bir tema olmuş ve en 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 iyisi Mace. Mezar taşı, yani bildiğiniz üzere Call of Duty Warzone'un vazgeçilmez karakteri, bütün tanıtımlarda kullanılan karakteri Mace sonunda buraya girişini yaptı. Gerçekten çok kaliteli bir karakter diyebilirim. Yüzündeki zaten göreceğiniz üzere Ghost'un candan çakması diyebiliriz ama ne bir avantajı var. Bütün arazilere karşı çok güzel kamufle olabilecek bir karakter diye. O yüzden hem tip olarak hem kamuflaj olarak çok iyi tavsiye edebileceğim bir karakter tasarlamışlar. Hele önceki sezonla bu sezonun Battle Pass'ini, savaş biletini karşılaştıracak olursak geçen sezon bildiğin gibi biraz kötü bir Battle Pass sezonuydu. İyi şeyler yoktu. İyi karakterler veya iyi şeyler veremediler. Çok sıradan bir şeyler göremedik. Çok sade karakterlerdi. Ama bu sezon çok çok şık bir sezon yapmışlar. 4 tane karakter var. Bol bol karakter dağıtıyorlar. Normalde 3 taneydi. Ama 4'ten bir tanesi dediğim gibi Makarov gıcık bir karakter. Onun harici gayet başarılı olmuş diyebilirim. Ve heyecan dolu mücadeleye geçmeden önce de bu videoyu beğenerek desteklersen çok sevinirim. Muhteşem heyecan dolu maçımızda Eternal Empire Warriors'ın kaliteli oyuncularından Antares'le birlikte kill yarışı bir nevi yapacağız. İlk önce hava üstünü bastık. Bayağı rakip fena gelecek. Bizi basmaya gelecek. Buradan çıkıp ayrılacağız ve temiz bir kill yarışlı, temiz konseptli hem de yeni sezon Battle Pass'inin karakterlerini kullandığımız heyecan dolu maça başladık la önüme. Tertemiz bir Dikto geliyor. Dikto'cum teşekkür ederim. Sen baldanlı kaymaklı benim üzerime altın tepsiyle sunulmuş çok temiz bir kildin. Bu arada canlar senin fikirlerini sormadım. Yeni Battle Pass'le alakalı senin fikirlerin neler? Beğendin mi yeni sezonu? Görüşlerin nelerdir? Yorumlara yazarsan sevinirim. Of arkadan çok yiyorum. Merlin.
Sen gittin ama iyi bari. Arkadan çok yediğim dayıyı Antares güzel aldı. Çocuk fena arkalanmıştı. Beni göğe ilgili yarışı yapacağız ama dediğim gibi Battle Pass ile alakalı görüşlerini yorumlara yazarsan sevinirim. Çok seri bir şekilde hava üstünden çıktım. Dock'a basmaya geldim. Dock biliyorsun ki yeni trendde bayağı fazla kullanılan, rakiplerin çok tercih ettiği güzel bir yer. Ondan ben bir susturucumu takayım AK-117'li spreyime başlayayım. Aralarda kavgaya girişmişler. Beyler sizi biriniz aranızda çok temiz sprey atıyoruz ama zor düşüyorlar artık biliyorsun. AK-117'nin malum çok hasarı azaltıldı. Yeni sezonla birlikte tek Battle Royale'i ilgilendirecek bir şey söylemem gerekir ki artık yerden aldığımız herhangi bir silahın optiği bulunmamakta. Önceden biliyorsun ki otomatik optik veriyorlardı ve ona göre tercih edebiliyorduk. Oyun şuraya geldi. Seni de bir alırsam ah çok temiz kalkan açtım. İçeriye yine bir kendime gelen biraderim. Kurşumun yenileyim. Sonra bir daha kapışabiliriz. Artık optik otomatik olarak verilmiyor. Sen yerden alıp optiğini istediğin şekilde yerdeki silahlara ayarlayabiliyorsun. Bir farklılık bu oldu diyebilirim. Şuradaki dayıyı basacağım. Sen kalkan atmıştın daha demin, benim içimden geçiyordun değil mi yavrum? Seni bir alırsak aradan çıkartırsak sevinirim. Ha, bir dayı daha geliyor. Of. O yüzden bu güzel bir ayrıntı olmuş. Yani istediğimiz optiği, istediğimiz silahı takabiliyoruz ama büyük bir şart var ki, büyük bir ayrıntı var ki drop'tan özelleştirdiğimiz silahın optiklerle alakası yok. Yani o silahı optik koyduysan koymuşsundur, koymamışsan koymamışsındır. Seni alırsam yavrum, of dur bir saniye yanıma mı geldin? Şunu da yiyorsun. Tabutçu. Vay be, adam Türkmüş be. Ne kadar Türk olduğum belli. Zorladın beni. Dediğim gibi yerden aldığımız silahın istediğimiz şekilde optiğine müdahale edebilirken herhangi bir şekilde kendimiz özelleştirdiğimiz drop'tan aldığımız silahlara bir müdahalede bulunamıyoruz. Yani demek ki abi oraya optik takmayalım da bari yerden nasıl olsa alırız. Hayır, ona hiçbir şekilde müdahale edemiyoruz. Onu ancak kişiselleştirmemizde optiğini ayarlamamız lazım. Bunu da söylemiş olalım. Tam kara borsaya gidiyordum ki kara borsadaki çiplerin alındığını gördüm maalesef. Basmak durumunda kalacağım. Havacıyla basacağım. Başka herhangi bir alternatifim yok. Arabayla gidersem yüksek ihtimal beni alabilirler. Beni fark etmemeleri lazım. Uzaktan güzel bir sprey rush'la burayı desteklemem lazım. Şurada da havacı atılmış ya. Hiç boş bir yer değil ya. Çipi de yüksek ihtimal 4 kişi almıştır. Oradaki havacıyı da kullanacaklardı. Oraya bassam sonra kara borsadaki sıkıntı olacak. Ben bir kara borsayı basayım. Oo, bir helikopter daha geldi. Burası var ya çok fena karışacak. Bir takım kesim var. Durumları nedir bilmiyorum. Nedir ne değildir. O şuraya kurtarabilirse sonra da fikrimi değiştirdim çünkü. Başka gelen beni basan havacıyla yok. Kendimden bir emin olayım. Sonra spreyimize tertemiz başlayabiliriz. Bayağı yedin. Ah, kalkanla yine kurtardı, delireceğim ya. Geçen dayı da aynı böyle kalkanla kurtarmıştı. Tam alıyordum. Doktaki mevzuya benzedi aynı. Çok fazla adam var. İyi rush atacaklardır. Üstüme geleceklerdir. Biraz daha vurayım. Şöyle biraz daha yedirim. Onlar da bana çok yediriyor ya. Of, havacıyla basacaklar üstümü. Benim acilen buradan kaçmam lazım. Biraz daha vere basarımı. Basacağınız değil mi? Oğlum burası kapalı alan. Ben istediğim yere atlar kurtarırım kıçı. Hiç merak etmeyin. Şuraya bir girerim. Hadi bakayım. Sıkıysa burada bas. Of, tuzakçı attılar. Bayağı ayak sesi var. Bu arada Battle Pass'te şu an kullandığım kadın karakteri ciddi ciddi beğendim diyebilirim. Sen nereden çıktın? Ne ara bastınız oğlum ya? Bir sakin olun. Sen nereden çıktın yavru ceylan? İzban Dut. Oo, ikisi de realdi. Bot gibi hareket ettiler ama biri hatta Türkmüş.
Olsun İzbandut'um be. Yabancıya gitmeden en azından. Türk Türk'ü gurbette buradan gelecekler diye hissediyorum. Ben havacımı buraya atayım. Bu taraftan basma ihtimalleri yüksek. Biraz can yenilersem çok güzel olur. Geldi gelecekler. 3 tane ayak sesi var ya. Lan İzbandut boşa mı aldım ben seni? Enteres gelebilir mi buraya derken biri daha girdi içeri. Bir saniye. Yavru ceylan sen burada mısın yoksa? Bak bu da Türk işte. İzbandut'un kankisi bu. Bu da Türk olduğuna göre bunlar Türk takımı ya. Tüh. Bizim Türklerle la kapışacağız, sizlerden ben bastınız. Bu da kesin Türktür. Oy kör oldum çok fena. Aldım ama. Aldığım için rahatım. Bak bir tanesi Ahmet'miş. Full Türk takımı maalesef bitirmiş oluyoruz. Arasında abonelerimizden varsa onlara selam olsun. Yani gençler biz de burada bir iş icra etmeye çalışıyoruz. Yeni bir sezon videosu almaya çalışıyoruz. Kusura bakmayacaksınız. Oo, sanatoryum sıkıntılı gibi geldi bana. Bak dışarıda vuran bir rakip var. İçeride de birkaç kişi var gibi. Biri havacıyla falan uçuyordu. Burası da sıkıntılı olacak gibi. Ulan kolsuzluğum tuttu, çocuk düşmedi ya. Of dur yavrum gel gel. Gel yavrum gel. Hiç acımayacak merak etme. Sen de Rus çıktın. Sanatoryumdan anca bir kille çıkabildik. O kadar karışık dedik ortalık. Sıkıntı yani. O alana biri daha gelmeye çalışıyor. Şurada çatışma var. Yüksek ihtimalle o çatışmadan geliyorsun sen dayıcım. Hala şu bölgemizde çok çatışmalar var. O çatışmalara müdahale edeceğiz. Şu an Antares'te toplandık. Zaten alan küçüldü. Aynı yerlerdeydik ortalama. Helikopterimiz de yok. Çok temiz bir basacağımız alan var. Birlikte basarız en azından. İkili yarış dedik de temelli birbirimizden ayrı gayrı oynamıyoruz elbette ki. Çok kalabalık. Birbirlerini vuruyorlar bayağı. İşaret ettim. O da burayı basacaktır. Derken şöyle bir girişimizi yapıyoruz. ETR'lerin gücü adına diyoruz ve ikisini çok temiz bir şekilde böyle teke tek tek atıyoruz yani. Bak bu da hala dolanmaya çalışıyor. Hala dolanmaya mı çalışıyorsun yavrum? Buna da tek atıyoruz. Çok temiz bir kille çıktık buradan da. Bir tank alınmış ve bir tane de boşta tank var. O yüzden o boşta tankı almaya yönelik bir oyun sergileyeceğiz. Çünkü o tank alındıysa bize rakip çıkacaktır. Bizi baya baya açık alanda sıkıştıracaktır. O tankı en azından başımızdan def etmemiz gerekiyor. Öteki tankı düşürmeye gidiyorum. Antares'te onu oyalayacaktır. Onun üzerine sıkacaktır. Şöyle gizli bir spoiler vermek istiyorum ki video sonuna kadar izleyenlere özel. Bu videodan sonra Eternal Empire Antares'le birlikte takım oyunu sergilediğimiz çok temiz bir maçın özel bir montajını izleyeceksin. Video sonunda kalanlara özel bu maçtan hemen sonra o da gelecek, haberin olsun. Antares onu oyalamışken çok ciddi hasar verdim. Zaten tankı boşaltmış rakip. Ben yine de ne olur ne olmaz patlatıyorum. Boom. Basacak dayılara bir bakalım. Zaten maçımız bitti bitecek. Asıl değerleri de aldık. Şuradaki bir dayıcığımı da alayım. Bir tek atayım şu botçuğuma da. Çat çut. Peki. Heh. Şurada basacak dayımız da çıktı. Sen de bir aradan çıkarsan yavrucuğum. Ve bu şekilde tertemiz maçımızın da sonuna geliyoruz. Arkadaşlar bir heyecan ve kalite kokan yeni sezonu özetlediğimiz Battle Royale mücadelemizin de sonuna geliyoruz. Mücadele bitti mi? Hayır bitmedi. Takım oyunu şekilde Duo Squad Antares ile muhteşem anlar geçirdiğimiz videomuzda hemen şimdi geliyor.
Enemy down.
Yeah, right. Yeah, the odds are all against me. I'm ready to go, burning it down. They ain't noticed till the temperature rose. Bless the energy. Then we erupt in a blaze. Mama save us, I swear the babies lately crazy these days. People dancing like they warriors. Use the passion.
Engaging the enemy.
I got my head in the clouds, intergalactic.
Enemy down.
I'm on a venomous prowl, ready to snatch it. Are you prepared for it? Then let it happen.
Engaging the enemies. Enemy down. Enemy eliminated.
Yeah, let's go, bless up one time, go get it, it's yours, let's shine, come on. Yeah, let's go, raise up, that's right, run with it, it's yours, let's shine, come on.
Engaging the enemy.
Yeah, 'cause we warriors. Yeah, 'cause we warriors. Yeah, let's go, bless up one time, go get it, it's yours, let's shine, come on.
Engaging the enemy. Enemy down. Changing mag.
Yeah. There's nothing to say, oh God, nothing to say. I ain't have words, I erupted in thunder and rain.
The airdrop is coming.
If your man strong, then why call me running away? It's just a game, but nobody coming to play. Alright, I got this, watch out, I got this, boy. Raise up, max out, then blast the noise. A perpetual dream shattered by exceptional thieves. Forget what you think, live for you resting in peace. Bless.
Engaging the enemy.
Let's go. Yeah, let's go. Bless up one time, go get it, it's yours, let's shine, come on. Yeah, let's go. Raise up, that's right, run with it, it's yours, let's shine, come on. Yeah.
Cover me.